Evet arkadaşlar, dün sabahtan bu sabaha olan gelişmeler. Dün sabah az az askılarımızı koymuştuk. Şimdi ise akşam daha doğrusu askılarımızı arttırdık. <clears throat> Görüyorsunuz. Hızlıca arttıracağız. Daha da. Yani şuralara acilen yine askı koyacağız üstüne. Yine buralara. Yani belli bir böcek içine giriyor ama daima yukarı çıkıyorlar. Sapsarı sararmış şuralar görüyorsunuz. Böcekler kafa sallıyor. Sarmaya tutturmaya yer arıyor. Hele şuraya bakın. İşte görüyorsunuz hepsi sarmaya yer arıyorlar. Buna bir iki kat daha askı koyduktan sonra artık üzerine kağıt koyacağım. Kağıda yapıştıracaklar. Şöyle bakınız, hepsi yer arıyor. Kafa sallıyor. Tutturmaya yer arıyor yani. Yine aynı şekilde. Akşamdan beri sabah olan gelişmeler. Yani hızlıca arttıracağım. Bir de aralara arkadaşlar artık şöyle mesela şuraya koymuştum ben. Yani şuraya. Yani birden kapatmıyoruz. Havuz şeklinde yaptık ama mesela şuraya da çok ihtiyaç var. Şuraya da koyacağım bir tane. Ama bölüm bölüm araları hep boş bırakıyoruz. Aralara yemlemeye az az devam edeceğiz. Çünkü ölmeyen böcekler oralardan beslenmesi gerekiyor. Yine ben şuraya koymuştum ortaya. Şimdi baktığım zaman bakın şuraya sapsarı bakın. Şuralar istiyor. Şöyle koyacağım ama bir orada yuvarlak boş yer bırakacağım. Böyle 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 iyice zamanla daraltacağız. İki gün içinde daraltırız. Çünkü hala yemek isteyen böcek oluyor. Onları besleyeceğiz. <clears throat> İşte son kazılarımız şunlar. Çoğu yeni başlamış. Anca şeffaf bakın. Akşam başlamışlar. Yine şunlar. Bu şekilde bitirenler var. Şuralarda. Yine şuralarda bitirenler var. Şu üstlerde var bitiren. Şeffaf olanlar daha önce ölüyor demektir. Ama şu karşıdaki bakın dolu. Şu. O bitmiş. Bu şekilde askılarımızı şimdi arttıracağız ve yemlemeye bir yandan devam edeceğiz. Tabii gitgide düşüyor yaprak şeyimiz artık. Şu an bir yarım çuval yaprak yeter diye düşünüyorum. Evet, görüşmek dileğiyle.